Merhaba, bugün MTYCAD havalandırma tesisatı çizmeyi anlatacağım. Komut satırına MTY havalandırma yazıp programımız sol tarafta açılıyor. Programımızda hesaplar bölümü, çizim bölümü, cihaz bölümü, metraj bölümü, ayarlar bölümünden oluşmaktadır. Ayarlar bölümünde kanal tipini yuvarlak, kare olarak seçebiliriz. Kanal listesi, kanal sistem isimleri, layer isimlerinden oluşmaktadır. Hesaplama bölümüne geldiğimizde burada bizim örnek bir proje üzerinde belirlediğimiz debilerle kanal çizmeye başlayalım. 500 metreküp yazıyorum, hesaplaya tıklıyorum ve bize hızı basıncı 1 Pascal'ı geçmeyen kanalları vermiş bulunmaktadır program. 500 metreküp debiye göre. Üfleme için çizmeye başlıyorum. Yazıyı yerleştiriyorum. Kanal çize tıklıyorum. Ve devam ediyorum. Bir tane anemostat ekliyorum. Anemostatın ölçülerini yazıyorum. Yeşil olan kısım hız ve basıncıdır. İstersek kapatabiliriz. 500 metreküplük anemostatı kopyalıyorum. Yukarı doğru güzergah belirliyorum. Toplam 1000 metreküplük debi oluştu. Burada derinliği sabit diyorum. Tekrar hesapla diyorum. 35'e 25 kanal ebatı veriyorum. Kanalı güncelliyorum. Buraya bir tane panton paça çiziyorum. Ana kanal, branşman kanal ve dirsek kanalı seçiyorum. Panton paça hesabını yapmış bulunmakta. Çizime devam ediyor. Bu örnek proje olduğu için sadece çizim anlatıyorum.
Buraya aynı şekilde emiş kanalı ekliyorum. 500 metreküp seçiyorum. 250-250 kanal ekliyorum. Kanal çize tıklıyorum. Dirseğe tıklıyorum. Emiş kanalına bir tane anemostat ekliyorum. 1000 metreküplük bir tane ısı geri kazanım cihazı ekliyorum. Üfleme kanalını çiziyorum. Şu an burası 500 metreküp olduğu için bir tane de üst tarafa 500 metreküplük anemostat ekliyorum. Hesaplaya geliyorum. 500 metreküpü ekliyorum. Tekrar kanal ebatı veriyorum. 35'e 25. Çize geliyorum. Çize tıklıyorum. Sistemi üfleme emiş seçiyorum. Pantolon paçaya geliyorum. Ana kanal, branşman kanal olarak seçiyorum. Şu an kanalları değiştirdim.
Köşeleri dirsek yapıyorum. Panjur için çıkış noktası belirliyorum. Cihaza geliyorum. Burada egzoz atış panjurunu seçiyorum. Taze hava için taze hava panjurunu seçiyorum. Çok yakın olduğu için istersek burayı sağ tarafa atabiliriz. Şu an kanal hatlarını bitirmiş bulunmaktayım. Kanal ebat yazıları yazdırmak için ebata tıklıyorum. VC kanalına tasarıma geçmek için VC'yi seçiyorum. 100 metreküplük kanal ebatı belirliyorum. Buraya bir tane gemici anemostat ekliyorum. Aynı şekilde buraya kopyalıyorum. Toplama işaretine tıklıyorum. 200 metreküplük bir tane debi belirliyorum. 200'e 150'yi seçiyorum. Kanal çize geliyorum.
Burayı istersek saplama yapalım. Redüksiyona tıklıyorum. Saplama için tıkladım ve devam ediyorum. Aynı şekilde buraya aynalıyorum. Sağ tarafa toplama işaretine tıklıyorum. 200 metreküpü topluyorum. Toplam 400 metreküp oldu. 400 metreküplük bir tane kanal belirliyorum. 25'e 20 ekleye tıklıyorum. Kanal çize tıklıyorum. Ve kanalı çiziyorum. Redüksiyona tıklıyorum. Saplama için kanalları seçiyorum. Şu an VC kanallarını çizmiş bulunmaktayım. Burada çatı olmadığı için uygun bir yerden atış yapmak istiyorum. Örnek proje olduğu için buraya bir tane kanal tipi fan koyuyorum. Atışını yapmak için üflemeyi seçiyorum. 400 metreküplüğü seçiyorum. Alt tarafa bir tane panjur koyup buradan çıkışını yapıyorum. Cihaza geliyorum. Egzoz atış panjurunu seçiyorum. Ekleye tıklıyorum. Burada egzoz hesabında, panjur hesabında yapabiliriz. 400 metreküpü seçtim. Hesaplaya tıkladım. 200 250 seçtim. Panjur ebatı 250 250 verdim. Şu an kanal imalatını bitirdim. Metrajını alabiliriz. İstersek imalat dokümanını da alabiliriz. İmalata tıkladım. Kanalları seçtim. Şu an bize sıralı bir şekilde dirsekleri, kanalları, redüksiyonları, üfleme, emiş ve egzoz olarak bize ayrı ayrı vermiştir. Yuvarlak kanalları da aynı şekilde.
Metraj almak için metraj almak istediğimiz yeri seçip Enter'a tıklayıp şu an çizdiğimiz kanalların metrajını imalata göre vermiştir. Ayrıca kanal olarak da alabiliriz. Burada kanal saç kalınlığı olarak da ayırmıştır program. Cihazlarda da anemostatı, kanal tipi fandası, geri kazanımı hepsini vermektedir. Flex boylarını, malzeme listesini program otomatik bize sunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.